Erzurum. Erzurum'un kışı zorludur balam. Bak abartma, gaza gelme. 5, 6, 7 çık. 1, 2, 3, 4. Akşam aşıp gidiyor, fikrim şaşıp gidiyor. Ya bana var ya sürekli dejavu yaşatıyorsunuz valla. Yani arkadaşlar yapmayın ya. Çıkışta diyecekleri şu: hocam 6 aydır mı çalışıyor bunlar? He. Vallahi çok da bir şey yapamıyorlarmış diye. 1 ve 2 ve 3 ve salla geriye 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 bir daha atma. La ileri la li la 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 li la li lay la ila süpürcem lay la la li lay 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 la. Arkadaşlar bunları video için söylüyorum, yanlış anlamayın. <laughs> La la li la li li la la li ra ram ra li ra. Bir daha süpüreceğim. Dayra süpür.